Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sesli olarak CarX Drift videosu yapacağız. Evet arkadaşlar. Yeni bir araba modifiye edeceğiz. Evet, edeceğimiz araba. Bunu düşünüyorum ama değiştirebiliriz de. Bir bakalım arabalarımıza. Evet arkadaşlar, bir önceki videomda sessiz yaptıydık. Gördüğünüz gibi şu arabayı yaptıydık. Hata olduydu. Hatanın sebebi de kaydetmeden çıktık. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle diyorum. Güzel bir araba yapalım. Güzel bir araba yapalım. Evet, güzel bir araba yapalım. Japon aracı düşünüyorum. Ya tabii ki güzel olan var. Milletin sevdiği var, sevmediği var. Şöyle bir bakalım. Şöyle 2 dakika bir gezelim. Ondan sonra. Evet, size bu arada şunu göstereyim. Bir tane arabam var benim. Evet arkadaşlar, bu araba efsane bir araba arkadaşlar. Şimdi düşünüyorum ki katalogdan güzel bir Japon arabası ya da Alman arabası da olabilir. Japon arabası dedik ama o zaman şu neydi? Panther M5, yani MX-5, Mazda MX-5 diye bildiğimiz araba. Evet, bunu yapalım bakalım. Arkadaşlar, buna ben bir şeyler yapmıştım herhalde. Aynen. Evet, modifikasyona giriyoruz. Ya bu stokmuş lan. Stok nasıl böyle olabilir? Ultimate'e girdik. Hangisini yapsak? Ultimate yapalım. Bütün hepsini yapsın. Evet, select diyoruz. Y Dyno Stand yapabilirsiniz. Ya da konfigüratör var arkadaşlar. Ona basıp gelebilirsiniz. Evet. Ben ilk önce jantlardan başlıyorum arkadaşlar. Tabii ki siz nereden başlarsınız? Jantların boyundan, yani şeyinden değil. Body kit'te janttan başlamıyorum. Body kit'te en son jant. Şunları bir ayarlayalım. Jantın inçi kaç olsun? 20 inç yapalım. Evet, şurada profil, yani yanak boyu. Yanak boyunu küçültüyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi araba bir kendine geliyor. Jantı büyütüyorsunuz. Araba çok güzel bir şeyler oluyor böyle. Yani şöyle ki arka jantı 255 yeter mi? Yok. 285 yapalım. Birazcık büyük olacak tabii ki. Ön jantta 285 yapsak mı? 265 yapalım ön tarafı da. Evet, şöyle ki bir kamber yapıyoruz arkadaşlar. Ön kamberi ben fazla çok yüklenmiyorum. Şöyle mesela ön kamberi 4'e düşürdük diyelim. 3.9'a düştü. Tamam. Onu ayarlamayalım. Evet, arka kamberi de onu da fazla yapmayı düşünmüyorum ama yine de yapacağım yani biraz. Şöyle mesela bir 6 6 2 tam. Evet arkadaşlar. Ondan sonra şöyle geliyoruz. Ön tarafı bir şöyle lastiğin hizasında birazcık lastikten biraz daha düşük yapıyoruz. Arka tarafı da lastiğin tam böyle dişlerinin oraya yapıyorum arkadaşlar. Benim sevdiğim pozisyon böyle arabada. Ondan sonra bir şu kaster var. Direksiyon dönüş açısı. Bakıyorum çamurla değiyor mu? Oyun olsa da değmeyecek arkadaşlar benim için. Değiyorsa tabii ki birazcık düşürürüm derecesini. Zaten şu an derecesini düşüreceğiz birazcık. Şöyle 46 derece yapalım. Kasteri de 10'a çıkartalım. Ondan sonra Ackermann diye bir ayar var arkadaşlar. Düşürme, yükseltme falan. Arabanın daha da çok dengesini falan ayarlama olayı yani. Ben bunu da şöyle bir 50 yapıyorum. 49 tamam, yeter. Evet arkadaşlar. Ondan sonra jantlara geri geliyoruz. Evet, janta geldiğimizde yapmamız gereken iş şu arkadaşlar. Görüyorsunuz çamurluktan içeride lastikler. Şimdi geliyoruz, şurada Departure of Rear Wheels yazıyor. Yani ofset. Yani ofset dediğim lastiğin içeriye dışarıya flanş takma gibi bir şey yani. Şöyle 4 yapsak yeter arkadaşlar bence. Bir bakalım. Tamamdır. Bir bakalım fazla mı oldu? Arkadaşlar bu birazcık daha basılması gerekiyor arabanın. Süspansiyona geliyoruz. Şunu 15'e düşürüyoruz. Tamamdır. Şimdi oldu. Evet, yeniden geldik Wheels'a. Evet, şimdi ön tarafı çıkartacağız mı çıkartmayacağız mı onu düşüneceğiz bir. Ön tarafı da şöyle diyorum ben. Ben fazla dışarıya çıkartma yandaşı değilim ön tarafı. Çıkartırım, çıkartmam değil ama yani benim dediğim gibi ön taraf birazcık basık olacak olayı var bende. Ondan dolayı birazcık sürtme olayı var. Ondan dolayı ben böyle birazcık şey yapıyorum. İçeride tutuyorum. Evet, bu ön taraf için idealdir. Şimdi ön tarafı yükselteceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım, uğraşmayalım. Evet, motorda maksimum tork şu bu, onlarla ilgilenmeyeceğim şu an.
Evet. Transmission geliyoruz. Yani vites olayına. Vites 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar bu ne kadarcık düşükse araba o kadarcık dişli boyu büyüyor mu desem. Öyle bir şeyler oluyor. Yani dişli boyu küçülüyor aslında. Büyümüyor. Hani bilirsiniz bisikletlerde en yüksek vites en küçük dişlidir. Ne kadar küçük o kadarcık hızlı gider. Onun gibi. Şunu ben şöyle yapıyorum. Bunu 80 yapalım arkadaşlar. Şunu 1.10 yapalım. 1,10. Lan yanlış oldu. 1.10. No, virgül koyunca olmuyor. Şunu ben 80 yapmadım mı lan? He, yanlış olmuş arkadaşlar. 0.80 olacak. Tamamdır. Sonra buraya geliyoruz. Burayı da 80 ile 1.10 arasında 30 var. Buraya da 30 fark koyuyorum. 1.40 yapıyorum. Evet. Üçüncü vitesi yapsak mı? Onu da şöyle yapıyorum. En yakın olduğuna yuvarlıyorum arkadaşlar. Okey. İkinci vites. İkinci viteste 2.5 yapalım. Birinci viteste 4 yapalım arkadaşlar. Hatta 4 değil, 4 fazla. 3 yapalım. Tamam, okey. Okey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir araba olacak. Kalkışta birazcık sert kalkmayacak. Yumuşak kalkacak normale göre. Fren ayarıyla oynamıyorum arkadaşlar şu an bunda. Evet, ESC'ye bastığımızda burada kaydetme yazıyor zaten. Bunu kaydetmek istiyor musunuz? Yes diyoruz. Ve gördüğünüz gibi kaydettik. Body kit'e geliyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle ki body kit'te birkaç paket var böyle. Arabanın kendine özgü paketleri var arkadaşlar. Ama ben bunları sevmiyorum, seçmiyorum. Ondan dolayı. Şöyle ilk bir tampondan başlıyorum. Orijinali bu. Bu çıkartılmış hali, bu da body kitli hali. Arkadaşlar ben orijinalini seçiyorum. Kaputa geliyoruz. Kaput da orijinali sonda oluyor. Evet. Şöyle ilerliyoruz arkadaşlar.
Şunu mu yapsam bunu mu yapsam diye bakıyorum. Evet, bunu yapalım. Ondan sonra tavan kapalı açık. Kapalı olsun arkadaşlar. Biraz daha böyle bir neşeli havası katsın. Ayna olmuyor, var. Bir de böyle ince bir ayna var. Bence orijinali kalsın arkadaşlar. İçine demir şöyle ki şu demiri koyabiliriz. Koruma demiri olarak. Evet, yan ipler, yan maşberler. Evet, bunu da böyle yapalım. Bagaja geldiğimizde bagaj kısmında şöyle yazılar gerek yok. Evet. Arka tampon. Değiştirsek mi acaba? Ya birazcık değişik oluyor arkadaşlar ama ya güzel oluyor gibi ama değişik oluyor yani. Hadi değiştirelim bari. Böyle deneyelim bir de. Arkaya spoiler taksak mı? Anam bu ne böyle? Şu spoiler arkadaşlar biraz abartı. Abartı olması bir yandan güzel ama bence böyle bir şey yapalım. Spoiler takmaya gerek yok ama takalım bari. Güzel olur. Evet. Ondan sonra gelelim ön fara. Arka fara gelmeden önce. Ön farda bu içi boş olan, yani full hava alsın, far olmasın havasında. Bu orijinali biliyorum. Hangisi olsun? Bence bu daha güzel. Evet, şimdi arka fara geliyoruz. Şu döndürme olayına sinir oluyorum ya. Bunda da boşlar var. Bu var, bir de bu var. Bence bu daha iyi. Yani şekil olarak. Evet, şimdi jant seçimine geldik arkadaşlar. Jantımız da şöyle. Güzel mi seçsek, acayip mi seçsek onu anlayamıyorum. Yani anlayamıyorum dedim. Bir bakalım. Bu oyunda kullandığım bir jant var. Bir bakalım o jant buna uyacak mı? Hangi jant olduğunu da hatırlamıyorum. Abi bakmam lazım. Şöyle stoğa geliyoruz. Stoktaki jantları geziniyoruz. Evet.
Evet, size bir iki tane de araba göstereceğim bu arada. Onları unutmayalım, gösterebilirsem unutmazsam. Çok güzel jantlar var elimizde arkadaşlar. Ama seçim yapamıyoruz. Şöyle bir jant taksak bu arabaya nasıl olur? Ya fazla havası güzel durmuyor arkadaşlar. Yani böyle bir arabaya uymuyor desem yeri var yani. Evet, dediğim jant buydu. Evet, şimdi buldum. Ama şöyle telefondaki oyunda güzel gözüküyor ama bilgisayardakinde güzel gözükmüyor. Boyamamız gerekiyor. Evet, bu jant buna uydum arkadaşlar, bilmiyorum. Herkesin zevkleri ve renkleri tartışılır. Evet. Bu jantı taksak mı? Zero Drift'teki jantlar zaten bu oyunu oynuyorsanız bilirsiniz, böyle genellikle düz olan jantlardır. Şöyle bir jant mı taksak yoksa? <laughs> Arkadaşlar en iyisi şu jantı yapalım. Evet. Yani çıktığımızda şu arka jantın değişme olayına sinir oluyorum. Sonra şuraya gelelim. Evet. Evet arkadaşlar, bu değişme olayını da buldum. Yanlışlıkla biz gelmişiz. Kasis yani body kit seçeneklerine girmişiz. Orada bir jant yapma var. Bir de set olarak jant içinde bunun var. Biz tek jant yapmaya gelmişiz. Ondan dolayı bu da kendine atmış tabii ki. Ondan dolayı birazcık hatalı olmuş. Evet. Şimdi araba nasıl? Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Onu artık yorumlara yazarsınız. Şöyle ki evet, bir şey unuttuk. Ama ben seçeneklerde görmedim onu. Ama yokmuş ya. Unuttuğumuz şey arkadaşlar egzoz ama seçeneklerde yok. Bu arabaya egzoz seçeneklerde olmaz mı ya? Evet, şimdi bari bir drift'e girelim diyeceğim. Şöyle nereye girsek? Aynı her zamanki gibi ilk seçeneğe girelim. Parking'a. Burada birazcık takılalım, bir bakalım arabamız nasıl olmuş.
Güzel yanlıyor arkadaşlar. Tabii ki ben şöyle demiyorum. Güzel yanlıyor dediğim yani yanlış anlamayın. Bana göre güzel yanlıyor. Bundan güzel yanlayan arabaları yapan arkadaşlarımız vardır içinizde. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey var. Genellikle millet bilir bunu. Lastiğin seçeneği ne kadarcık darsa, yani lastiğin yere bastığı alanı ne kadar darsa o kadarcık rahat yanlar. Yani daha da çok sarar. Ama ben şeklini beğenmediğim için öyle yapmadım. Yani böyle yapsaydım daha da iyi yanlar diyen arkadaşlarımız olur tabii ki. Ama ben şeklinden dolayı daha da çok şey yaptım. Arkadaşlar bu arada ben videolara linkleri koyuyorum altlara. Şuralardan indirebilirsiniz, buralardan indirebilirsiniz. O linke girerek sağda üstte reklamları geçiyorsunuz. Ve reklamları geçtikten sonra ne desem, orada bir sayfa çıkıyor. Oradan indirebiliyorsunuz. Google Drive olması lazım. Google Drive'dan indirebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, indirerek böyle güzel arabalar yapabilirsiniz. Evet, bu arada size bir göstereceğim birkaç araba vardı. Garaja, kataloğa giriyoruz. Evet. Size ben şu arabayı gösterdim. Yeniden gösterelim. Evet, bu araba benim böyle arkadaşlar. Kim beğenir kim beğenmez onu bilemiyoruz. Ama çok güzel beğeniyorum arkadaşlar. Ben böyle sade, jantı şöyle orijinal, birazcık büyümüş, rengini birazcık daha böyle değiştirilmiş bir şekilde beğeniyorum. Bir de bu rengini çok beğeniyorum bu arabanın gerçekten. Evet, bir de modifiye hastaları bilirler. Özcan Özer Medya, Balbazar. Onun arabasına çok benziyor arkadaşlar. Bunu yaptım. Bu arada şu seçenek aynen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptığım bu. Jant ne zaman değiştirdim hatırlamıyorum.
Arkadaşlar çok güzel ama ya. Çok güzel araba yani arkadaşlar. Kataloğa giriyoruz. Birkaç tane daha araba olması lazım. Evet. Öbür arabam da bu. Bu da çok güzel yanlıyor. Ya tabii ki kimi beğenir kimi beğenmez bilmiyorum. Ben bu arabanın gerçekte de yani hastasıyım desem yeri var. Bu arabayı biliyorsunuz, böyle bir turbo vesaire hastalığı var bu arabanın. Çok güzel bir araba. Şu arabayı yaptım. İlk araba yapışımdı. Fazla beğenmedim yani. Güzel de yapmadım zaten. Bana göre güzel değil. Gördüğünüz gibi. Yani arabayı oyunda beğenemedim zaten arkadaşlar. Bakın GTR. Onu yapmadım hiç. Hiç ellemedim bile arkadaşlar. Sıradaki araba olarak inşallah bunu yaparız. Evet. Birkaç tane daha araba var mı bir bakalım. İki serisi yaptım mıydı? Yok. Başka şunu yaptım. Bunu da güzel yapmadım. Güzel yapmadım dediğim ben şekil olarak yapıyorum arkadaşlar. Antrastik yapayım dedim. Böyle bir şey yaptım. Jantını böyle taktım. Hani olur ya arkadaşlar, böyle koyarsınız kapının önüne, basarsınız dibine kadar. Böyle izlersiniz arabayı. Öyle bir araba olsun dedim. Onun için yaptım bunu. Başka arabalarımız var mı? <laughs> Evet, bir de sizinle beraber yaptığımız bu araba var. Bu arabayı da koyacaksınız kapınızın önüne arkadaşlar. Orada izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, videoyu ben burada sonlandırmak istiyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, yani like atmayı unutmayın. Bir de dediğimiz gibi zile basmayı unutmayın. Zile bastıkça bizim ne desem attıklarımız her şeyi görürsünüz. Yani şöyle diyeyim. Ben mesela yeni bir mod atmışımdır, onu görürsünüz. Yeni bir modifiye yapmışımdır, onu görürsünüz. Biliyorsunuz zaten bir korona belası var ülkemizde. Hem ondan dolayı dışarıya da çıkamıyoruz. 20 yaş altı çıkamıyor zaten. Ben de evde hapis oldum arkadaşlar. Ondan dolayı video yapıyoruz. Sizler izleyin diye, eğlenin diye. Hem zaman geçirmek için, hem sizleri eğlendirmek için. Evet arkadaşlar. Burada sonlandırıyorum. Like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum.